Merhaba, ben DÖNÜŞÜM REHBERİ Selma. Nasılsın? Bu meditasyona geldiysen artık değişim kararı vermişsin demektir. Hoş geldin. Şimdi derin bir nefes al ve sakince ver. Tekrar bir nefes al ve ver. Kendini serbest bırak. Sesime kulak ver. Özgüvenini kimler kırdı senin? Kimler seni önemsiz kıldı? Kim sana yapamazsın dedi? Bu olmaz, bu zor, bu imkansızı kimler söyledi? Şimdi özüne dönme, o çok derinde barındırdığın ışığından, özünden, hatta seni tekrar küllerinden doğuruyoruz. Şimdi kendine söyle. Ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben bu dünyaya gelmiş ve eşi benzeri olmayan Tanrı'nın bir parçasıyım. Herkesin özellikleri farklıdır. Benim yapabildiklerim bana has ve bana özel. İçimdeki sınırsız potansiyelimi açığa çıkarmaya karar verdim. Onu ortaya çıkarmak için tüm mucizelerin bana gelmesine hazırım. Kendimin ve özümün farkındayım. Ben kendimi seviyor ve içimdeki çocuğa sen yapabilirsin diyorum. Ben yapabilirim. Bu dünyaya gelen herkesin özel yetenekleriyle geldiğini biliyorum. Bunu en derinlerimde her zaman hissettim. Düşüncelerime ve bilinçaltıma yüklenmiş olan tüm olumsuz kayıtları şimdi iptal ediyor, iptal ediyor, iptal ediyorum.
Annem, babam ve tüm sevdiklerimden gelen kaygı dolu düşünceleri anlıyorum. Onları şu an kabul ediyorum ve onları yüceltip onurlandırıyorum. Onlar benim iyiliğim için beni uyarmayı seçtiler. Bu iyi niyetlerinden ötürü onlara teşekkür ediyorum. Ama artık ayakları yere basan, kendini tanıyan, yapabileceklerini bilen biri olarak ben dışarıdan gelen tüm bu yaklaşımları sevgiyle bırakıyor, bırakıyor, bırakıyorum. Ben silkelenmeyi seçiyorum. Ben hayat amacımı ve yolumu kendim belirlemeyi seçiyorum. İçimdeki potansiyeli açığa çıkarmayı, kararlarımı büyük bir özenle ortaya koymayı ve gücümü kullanmayı seçiyorum. Değişime açık olmak güvenlidir. Benim ruhum, aklım tüm kararları uygulamaya yeterlidir. Ben özel ve biriciyim. Kendi özgüvenimin sorumluluğunu almayı seçiyorum. Hatalar yapmam normaldir. Ben cesaretli olmayı seçiyorum. Ben adım atmayı seçiyorum. Ben doğrularımla, yanlışlarımla kendi özümü kabul etmeyi ve ayağa kalkmayı seçiyorum. Yeni bir şeyler denemek hakkım. Kendimi gerçekleştirme hakkımı kullanmayı seçiyorum. Ben varım. Ben özelim. Ben kendimi seviyorum. Ben mutlu olursam çevremi mutlu edebilirim. Şu an itibariyle kendi gerçekliğimi ben olarak yaratmayı seçiyorum. Kendime güvenmeyi seçiyorum. Hızla ilerlemeyi seçiyorum. Kimseye kendimi kanıtlamak zorunda değilim. Bunu ben istediğim için, kendime inanmayı seçtiğim için yapıyorum. İçimdeki sese kulak vermeyi seçiyorum. Bunu yapacak gücüm var. Var olduğunu biliyorum. Şimdi onu açığa çıkarmaya niyet ediyorum. Niyet ediyorum, niyet ediyorum.
Şimdi özüne dönme, o çok derinde barındırdığın ışığından, özünden, hatta seni tekrar küllerinden doğuruyoruz. Şimdi kendine söyle. Ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben bu dünyaya gelmiş ve eşi benzeri olmayan Tanrı'nın bir parçasıyım. Herkesin özellikleri farklıdır. Benim yapabildiklerim bana has ve bana özel. İçimdeki sınırsız potansiyelimi açığa çıkarmaya karar verdim. Onu ortaya çıkarmak için tüm mucizelerin bana gelmesine hazırım. Kendimin ve özümün farkındayım. Ben kendimi seviyor ve içimdeki çocuğa sen yapabilirsin diyorum. Ben yapabilirim. Bu dünyaya gelen herkesin özel yetenekleriyle geldiğini biliyorum. Bunu en derinlerimde her zaman hissettim. Düşüncelerime ve bilinçaltıma yüklenmiş olan tüm olumsuz kayıtları şimdi iptal ediyor, iptal ediyor, iptal ediyorum. Annem, babam ve tüm sevdiklerimden gelen kaygı dolu düşünceleri anlıyorum. Onları şu an kabul ediyorum ve onları yüceltip onurlandırıyorum. Onlar benim iyiliğim için beni uyarmayı seçtiler. Bu iyi niyetlerinden ötürü onlara teşekkür ediyorum. Ama artık ayakları yere basan, kendini tanıyan, yapabileceklerini bilen biri olarak ben dışarıdan gelen tüm bu yaklaşımları sevgiyle bırakıyor, bırakıyor, bırakıyorum. Ben silkelenmeyi seçiyorum. Ben hayat amacımı ve yolumu kendim belirlemeyi seçiyorum. İçimdeki potansiyeli açığa çıkarmayı, kararlarımı büyük bir özenle ortaya koymayı ve gücümü kullanmayı seçiyorum.
Değişime açık olmak güvenlidir. Benim ruhum, aklım tüm kararları uygulamaya yeterlidir. Ben özel ve biriciyim. Kendi özgüvenimin sorumluluğunu almayı seçiyorum. Hatalar yapmam normaldir. Ben cesaretli olmayı seçiyorum. Ben adım atmayı seçiyorum. Ben doğrularımla, yanlışlarımla kendi özümü kabul etmeyi ve ayağa kalkmayı seçiyorum. Yeni bir şeyler denemek hakkım. Kendimi gerçekleştirme hakkımı kullanmayı seçiyorum. Ben varım. Ben özelim. Ben kendimi seviyorum. Ben mutlu olursam çevremi mutlu edebilirim. Şu an itibariyle kendi gerçekliğimi ben olarak yaratmayı seçiyorum. Kendime güvenmeyi seçiyorum. Hızla ilerlemeyi seçiyorum. Kimseye kendimi kanıtlamak zorunda değilim. Bunu ben istediğim için, kendime inanmayı seçtiğim için yapıyorum. İçimdeki sese kulak vermeyi seçiyorum. Bunu yapacak gücüm var. Var olduğunu biliyorum. Şimdi onu açığa çıkarmaya niyet ediyorum. Niyet ediyorum, niyet ediyorum. Ve öyle de oldu. Şifa olsun.